Asya'nın <laughs> sudan korkması. İlk nur Asya. <laughs> Asya arkadaşlara <şöyle> merhaba desene. <gülüyor> <gülüyor> hem korkuyor hem merhaba değil. İlk sen de merhaba desene. <laughs> Asya biraz korkuyor ama yüzüyor. İlk sen. <laughs> İlk de da işte, biraz korkuyor yüzüyor. Asya su nasıl güzel mi? Eğleniyor musun? <laughs> Anneciğim su çok güzel o kadar soğuk değilmiş. Biz daha soğuk bekliyorduk çünkü biraz rüzgar var değil mi babası? Kalsın hadi yüz. Yüzmeyi öğrenecek küçük bir. Aslan sen söylüyordun ya. Aaa şofkan gitti. <laughs> babası merhaba <medyamadı. gülüyor> de. Evet, İkne çok eğlendi. Arkadaşlar biz birazdan ne getirdik İkmir? 100 tane tam tamla hatta 120 tane balon su balon aldık Evet. Birazdan havuzu dolduracağız suyla, içini balonlarla dolduracağız ve onlarla oynayacağız. Değil mi İkmir? Evet. <laughs> Ama ilk önce bir denize keyfini çıkaralım dedik. Baba <laughs> nasıl yüzüyor? Hatay, 100, 100 ya. <laughs> bak bak Ata nasıl yüzüyor? <laughs> <laughs> Bu da iknir yüzüyor. yüzüyor. yüzüyor, yüzüyor. İknir de biraz yüzüyor. Yalnız buranın kumu çok güzel ya. Ben bayıldım. i̇knir bize uzaklaşıyor. İknir güle güle. <laughs> <laughs> Ahsen hadi babandan bana gel. Gel. Gel Ahsen gel. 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 <laughs> hadi. Geliyor, geliyor, geliyor Hasan. Geldi. Şimdi benden babana git. Hadi. Ben babana doğru. Burası o kadar derin değil arkadaşlar. Çocuklar var diye derinlere gitmiyoruz. İlgiler sen de gel bakayım bana doğru yüzebilecek misin? Ama ayaklarını kaldır tamam mı? Ayaklarına yürüme. İlgiler <laughs> de geldi. Yüzüme yürü. Hasan gel gel. Sen küçük bir balık gibi. Ya, geldi geldi geldi. Aa sen yüzüyor. Çok eğlenceli. Hadi şimdi baba ya. Hadi. Aa sen gidiyor gidiyor gidiyor. İlk dur sen gel bana. Gel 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 gel. Hasan de geliyor. Hadi İbnir yarış yapar. Hasan de gelsin sen de yarış yapın. Tamam. Önce dur dur gitme. Babana bakayım önce kim gidecek. Tamam mı? Tamam. Hadi başlıyoruz. Hasan git. Hasan git. Asen git. Arkadaşlar ilk tur bildiğiniz koştu. Yüzmedi. Hasan ama sen yüzdün değil mi? Hadi gel. Hadi gel. sen gel bebek. Geliyor, geliyor, gel. Yüz bakalım geri geri. İlknur çok uzaklaştı ya. İlknur nasıl öyle uzaklaştı? <laughs> Baba. Azat. Bebek. Baba ya. Baba. Yüzeyim diye video çekeceğiz. İlk dur ah sen, yeriniz ne kadar güzel. <laughs> Adam gidiyorlar. Korkuyorum. Bir şey olacak diye. İlk dur, eğlenceli mi Asel bu eğlenceli mi değil mi? Ha, babası bu işe bir su dolduralım. Evet, evet biz geçen hafta çok eğlenceliydi değil mi <laughs> Batmaz. Hayır batmaz. Şöyle bir doldursak. Doldur, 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 doldur. Hadi <laughs> oynayın. Yok, yok. Al sen eğlenceli mi? <laughs> ya kız şapkanı takmadınız. Niye şapka takmadınız? <laughs> Al <Ya> sen. Yüzüme iyi. Al sen Selahattin. Ay gülüyoruz. Aa derin sizi götürüyor. Baba sen ne Baba yüzeceksen çeksen yüz sonra gidip su balonlarını dolduralım hadi. ee sen de yardım et. Hiçbir şey yapmadın sabahtan beri. Sadece yüzüyoruz değil mi Eknur? Bir ben çalışıyorum vallahi. Hiç kimse o. Tatilde bile çalışıyorum ya. Var mı böyle bir şey? Hiç bana dinlenmek yok. Şimdi Eknur sen de Hasan iniyorsunuz. Ben kendime yüzüyorum. Hadi. Hayır. <laughs> Neden? Ha de suyun içine koydu. Bak burada da var. Ha gidiyor gidiyor Bakalım. Aa, bu da ikiler Hasan <laughs> hadi bay bay yap arkadaşlar. Haykır görüşürüz yapalım mı? Hadi sen, sen de ya Görüşürüz arkadaşlar